Tam bir baş belasısın biliyorsun değil mi? Biliyorum. Ama bir giderim var sanki ha kabul et. Yani tatlıyım bence. Ha? İyi miyim? Aha. Bu şarkı senden bana gelsin o zaman. Arka Bu Anneler demeli, ay seni çıtır çıtır gemeli. penceresi aradı her yerine bayılıyorum yavrum baban nereli nereden bu kaşın gözün temeli sana neler demeli ay seni çıtır çıtır yemeli anam babam aman kaçın kurası bu ne baş be?